بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وتقبل دعاء.
Ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayını bizler için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Rabbi, vatanımız, milletimiz ve dinimiz uğrunda hizmet etmiş bütün mümin ve müminatlardan, Müslümanlardan razı ol ya Rabbi. Ya İlahel Alemin.
Payas bizim hakikaten göz bebeğimiz ilçelerimizden bir tanesi. İnsanları da o şekilde, ilçe olarak da o şekilde güzel bir ilçemiz. Payas'a hizmet etmek bizim için bir şereftir, onurdur. Bekir Başkan sağ olsun beş dönem Payas'a çok büyük hizmetler yaptı. Çok büyük şehri hissettirmedi. Payas'ı plajıyla farklı bir noktaya taşıyacağız. Altyapısıyla, yollarıyla, mesire alanlarıyla farklı bir noktaya inşallah taşıyoruz, taşıyacağız. Tabii bir yıllık geldiğimiz bu süre içerisinde Payas'ımızda ilk zamanlar büyük şehire ait olan işlerden dolayı çok şikayetler geliyordu. En büyük problemlerden bir tanesi de içme suyu problemiydi. Bugün hamdolsun geldiğimiz bu noktada artık telefonlarımıza şikayet fazla gelmez oldu. Şu ana kadar Payas'ta beş bin metrenin üzerinde yeni boru döşedik. Ve altyapısını da Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun tüm ilçelerimizde olduğu gibi Payas'ın içme suyu altyapısını da yeniden ihale etti. Bu altyapı yapılışlarının tamamı arkadaşlar bizde Hatay Büyükşehir Belediyesi borçlanmıyor. Bunu vatandaşlarımız bilsin. Sayın Cumhurbaşkanımızın Hatay'a bunlar hediyesidir. Yaklaşık dört yüz milyon euro gibi bir parayı Hatay'ın altyapısına hibe olarak gönderdiler. Ben buradan da şükranlarımı sunuyorum. Bugün şehrimizde tüneller, otoyollar, üst geçitler, alt geçitler, hastaneler, eğitim alanları ve Türkiye'nin değil dünyanın en büyük şantiyesi şu an Hatay'da. Bunların hepsi merkezi hükümetimiz tarafından yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları üstüne, bakanlarımızın burada gayretleri üstüne ve vekillerimiz, valimiz, bizlerin birlik beraberliğiyle olan işler. Bu yıl Payas'a otuz beş kilometre asfalt dökmüşüz.
Kreşimizi, çok amaçlı salonlarımızı, spor sahalarımızı inşallah yaparak mesire alanlarımızda, plajlarımızda, parklarımızda şehrimizi farklı bir noktaya taşıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Karbeyaz Mahallemize çok amaçlı bir salon yapıyoruz. İhalesi yapıldı, bayram sonu inşallah başlayacak. Cumhuriyet Mahallemize bir halı sahayı başlattık. Şu an bayramda Payas'ta sadece iki bin ihtiyaç sahibi kardeşimizin hesaplarına ikişer bin lira para yatırdık. Bunu teşkilatlarımız da bilmiyor, belediye başkanımız da bilmiyor. Biz ne demiştik? Bir elin verdiğini diğer el görmeyecek demiştik. Kıymetli hemşehrilerim, biz vekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatlarımızla, S T K'larımızla bir olduk, beraber olduk ve altı Şubat'ta büyük afet görmüş bu şehri yeniden ayağa kaldırmak için bir karar verdik. Ve Allah'ın izniyle bu şehir artık depremin izlerini siliyor, silmeye başladı. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yangın oldu Los Angeles'ta. on iki bin beş yüz konut yandı. Devlet başkanı dedi ki ben bunun masrafını karşılayamam. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyor. Allah bu ülkeyi sıkıntılarla karşılaştırmasın diyorum. Önümüzdeki günlerde Kadir Gecemiz var. Kadir Gecemizi de şimdiden tebrik ediyorum. Geldiğiniz için de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Biz de bizleri burada buluşturan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız Payas'ımızın, bölgemizin tüm sorunlarına el attı. Şu anda başta su meselesi olmak üzere yukarıdaki depo yapılıyor, su altyapısı yenileniyor ve diğer Payas'ımızın tüm belediye hizmetleri Büyükşehir'imiz tarafından süratle yerine getiriliyor. Ben bu hizmetler için ve bu akşam için başta olmak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Bugün Payas'ımızda Büyükşehir Belediye Başkanımızın misafiriyiz. Kendisine, tüm ekibine, emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanım, size ve ekibinize çok teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Sevgili çocuklar, sevgili büyükler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.